Aflatoksin bir küf çeşidi aslında. Vücudumuza gıdalarla aldığımız, fayda diye aldığımız aslında çok büyük bir toksik etki yapan bir küf. Aflatoksin aslında açılım olarak Aspergillus flavus adlı verdiğimiz bir küfün toksik etkisiyle birleştiği zaman bir kimyasal küf toksini olarak değerlendirebiliriz aslında. Günlük hiç fark etmeden tükettiğimiz baharatlarda, kuru yemişlerde, kurutulmuş sebze, meyve, hatta yaş meyve sebze, süt, süt ürünleri, aslında peynirde de çünkü hayvanlardan da insanlara bulaştığına dair çalışmalar var. Aflatoksinin aslında çok sayıda hastalığa sebebiyet verdiği ama öncelikle kanserojen etkisi, kronik hastalıklara, karaciğer hasarına, hepatit, HIV gibi hatta hastalıklara kadar gittiği kanıtlanmış ve bağışıklık sistemini de baskıladığı için bizim vücudumuza almamız gereken vitamin ve minerallerin de etkisini azalttığı, hatta durdurduğuna dair de çalışmalar var. Biz aslında hiç farkında olmadan bunları, aflatoksini vücudumuza alıyoruz. Yani iki tane mesela incire bakmış olduğumuzda biz bu incirlerin hangisinde aflatoksin var anlayamayız. Gözle görebileceğimiz bir durum söz konusu değil. Ya laboratuvar bulgularıyla açıklanabilir ya da ultraviyole ışınlarıyla yeşil ve mavi renkte bir görsel olarak ultraviyole ışınında bu çıkmakta. Biz vatandaş olarak bunu nasıl anlayabiliriz ya da bundan nasıl korunabiliriz derseniz, evlerimizde kendimiz kurutmuş olduğumuz sebzeler ve meyveleri güzel bir şekilde buzdolabında saklamamız gerekiyor. Çünkü 10 derecenin altında üremediğine dair çalışmalar var. Ama 25 ve 35 derece arasında maksimum ürediği, özellikle nem çok sevdiği bir şeydir aflatoksinin. Güneş ışığında %30, %40 azaldığına dair çalışmalar var. Evimizde sakladığımızda böyle nemli kuytu köşelerde ve çok yüksek sıcaklıklarda, fırın yanında, buzdolabı yanında, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi gibi olan sıcaklık veren ürünlerin makinaların yanında sakladığımızda bu sıcaklık bizim aslında aflatoksin olmayan ürünümüze bulaş riskini çok artıracaktır. Özellikle güvendiğimiz firmalardan, tedarikçilerden ve ambalajlı olarak almamız gerekiyor.
Açıkta.
Açıkta ürünlerde evet, mesela özellikle pul biber bir numaralı aflatoksin üreten bir baharatımız aslında ve evlerde biliyorsunuz karabiber ve pul biber çok kullanılan iki baharat bizim Türk mutfağında.
Pul biberdeki olay da şöyle, aslında pul biber nem oranı çok yüksek olduğu için ve böyle nemli bölgelerde çok fazla aflatoksin ürettiği için bu takım baharatlar kendi evimizde saklarken pul biberi kesinlikle dışarıda oda sıcaklığında saklamamamız gerekiyor. Mutlaka buzdolabına koymamız gerekiyor ve kendi baharatlık durumumuzda, ya kendi baharatlığımızda mutlaka ürünleri fazla miktarda ve fazla şekilde koymamamız gerekiyor. Açıkta bırakmamamız gerekiyor. Hem bir takım mikrobiyal üremelerin olması hem aflatoksin gelişmesi gözle görülemediği için de bizim bunu uzun vadede kullanmamızda bizim karaciğer hasarı gibi dediğimiz kronik hastalıklar, HIV'e kadar giden elde ayakta titreme, kronik yorgunluk, aflatoksinin yarattığı aslında hadiseler ve biz aflatoksinden korunmak için kesinlikle genellikle vakumlu ürünler tercih edelim. Çünkü vakum onun içerisindeki nemi hapsettiği için bizim için çok daha sağlıklı olacaktır. Ve ürünleri böyle 3'er kilo, 5'er kilo mümkünse almayalım. Tüketebileceğimiz kadar mesela pul biber, karabiber, özellikle dut kurusunda da aynı tehlike var, yer fıstığı gibi. Ve cevizi, fındığı özellikle kabuklu alalım. Çünkü kabuklu ürünün dışarısındaki aflatoksinle içindeki aflatoksin arasında çok yüksek fark var. Yani fındık direkt kontamine oluyor. Yani bulaş riski artıyor aflatoksine. Ama biz bunu kabuklu aldığımızda, kırdığımızda oran yaklaşık %60 azalmış oluyor. Evet, uzun vadede aflatoksin aldığımız zaman vücudumuza, yani düzenli olarak aslında beslenmemizde incir, kuru yemişler, baharatlar, süt ve süt ürünleri her gün olan şeyler uzun vadede diyoruz. Çünkü hani birkaç alımda bu tabii ki de söz konusu olmaz ama uzun vadeli aflatoksin kullanımı karaciğer hasarına, karaciğer kanserine ve birçok hastalığa sebebiyet verir. Bu yapılan çalışmalarla da kanıtlanmıştır.